Muhafaza eylesin. Yine ehli sünnetin bir özelliği, iyi kötü herkesin cenaze namazını kılarız. Sallu alâ kulli meyyit. Her ölünün cenaze namazını kılın. Bak Müslümanın ama. Gavurun cenaze namazı kılınmaz. Adam İslam'a sövüyor, hakaret ediyor. Öyle adamın namazı kılınmaz. Ama adam Müslümandı. İçki içiyordu, kumar oynuyordu, zina diyordu, faiz yiyordu, yalan diyordu. Ramazan orucu tutmuyordu. Namaz kılmıyordu. Ama inanıyordu. Müslümandı. Ben inanıyorum Allah'ın dinine diyordu. Bu adam öldü, musallaya geldi. Bu adamın cenaze namazını kılarız. Kılarız ama nasıl bilirsiniz dediğinde de mübarek biliriz, iyi biliriz de demeyiz. Öyle yağcılık, sahtekarlığa lüzum yok. Şimdi iyi iyi biliriz, kötüyü kötü biliriz ama bir adamın ne kadar günah olsa, eski zamanda bazı böyle bozuk adam, içkici, kumarcı diye cenazesini kılmazlar. Ortada bıraktıkları da olurdu. Ama adamın biri ne yaptı? Sade Ramazan'da namaz kılıyordu, oruç tutuyordu, tevbe ediyordu, on bir ayda kaza ediyordu. Diğer aylarda içki miçki her iş vardı. Öldü, takva bir mahalledeydi, namazını kılmadılar, ortada bıraktılar. Birden nida geldi, Allah'ın efendim kulunun namazını kılın. Rüyalarında bir de gördüler adam cennette. Adama dediler senin ne işin var cennette? O dedi ben de şaşırdım. Meleklere beni cennete sokmalarını emretti. Ben de cennetteyim. Ben ne bileyim. İşte onun için kimseyi hakir görmemek lazım. Bir adam ne kadar günahkar olsa da, ameli bozuk olsa da e, vefat ettiği zaman e, cenazesini kılmak lazım. Lazım derken zaten biliyorsunuz cenaze namazı farz-ı kifayedir. Bir kısım insan kılarsa öbüründen kılmak vazifesi düşer. Ama kimse kılmazsa mecbur orada şahit olan birilerine tayin eder, farz-ı ayn olur, mecbur onların kılmaları gerekir. Ama burada mühim olan şu, sen git ne kadar içkici, fışkıcı varsa bul onların cenazesini kıl. Sanki evliya da sana şefaat edecek. Onu demiyoruz ki biz. Biz şunu diyoruz, ehli sünnete göre iyi olsun, kötü olsun, efendim iman üzere öldüğüne hüsnü zannettiğimiz, ne bilelim son nefesi Allah bilir de, iman üzere yaşıyorduysa o yaşa kadar öldüğünde de iman üzere öldüğünü düşünürüz. İman üzere ölen herkesin cenaze namazının kılınacağına inanmak. Bak ehli sünnetin farkı işte o cenazeyi gidip bulup kılmak manasında konuşmuyoruz. Veyahut da demin dediğim gibi bozuk imam bul da git illa bozuk <laughs> imamın arkasına kıl demedik ki sana. Ya ne diyoruz burada? İyi kötü her imamın arkasında cenaze namazı kılınır. İyi kötü her Müslüman öldüğü zaman cenaze namazı kılınır. İyi kötü her imamın arkasında vakit namazı kılınır. Bir de bunun bir maddesi daha var.